Gözleri değdi gözüme, mest oldum hallandım, inanmadım hiç sözüme. Gördüm sevdalandım, gözleri değdi gözüme, mest oldum hallandım, inanmadım hiç sözüme. Gördüm sevdalandım, görün.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Evet, döndüm.
Neredeyiz? Hep bizi ilk videolarımızda başlarken arabada görüyordunuz. Bu sefer teknedeyiz.
Evet. <laughs> Şimdi denizin ortasında.
Evet, şimdi denizin ortasındayız. Erdal abi var bizim. Tanırsınız, Bekir Önal'ın yeni evlendirdiği sayılır değil mi? Abi bir ay oldu mu?
Evet. Anca.
Bir ay oldu galiba. Erdal abi de burada. Yengem burada.
Çekiyor, çekiyor, geliyor. Bir şey geliyor herhalde.
Bak. Balık çekiyor.
Geliyor, geliyor. Balık var, var, var.
Şöyle de gösterelim.
Geliyor, geliyor.
Hadi bakalım geliyor mu?
Gel, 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 gel. Oğlum, oğlum.
Var mı? Var.
Geliyor.
Kaç?
Anam, anam.
Bakalım geldi mi?
Aa, iki tane almış. Wow, strike.
Ay be.
Çok büyük. Tazeymiş.
Bunlar şimdi Erdal abi uskumru mu oluyor?
Evet.
Bak taze taze. Bu balıklar da Nanti'nin balıkları bugün.
Evet. Ben
Anlaşmamız öyleydi denize gelirken.
ben tutmadım ama
Sen tuttun, sen de bir tane tuttun. Şurada küçük bir şey var.
iki tane tuttum. Küçük olan.
Urla'nın açıklarındayız değil mi Erdal abi?
Evet. Kanaldayız. Kanal denen bir yer var, kanaldayız.
Evet, burada üç tekne arka arkaya bağlandık biz.
Nanti video kasih aku ya.
Videonya di YouTube.
Öyle etrafımız.
Abi bisa di W A-in kan ya?
Panjang tapi satu jam.
İzmir, Urla. Evet Erdal abi, nasılsın? İyi misin inşallah?
Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim.
Biraz
Herkese selam.
yemlerini tak at. Biraz konuşalım.
Evet, doğru.
Aynen ya. Oo.
Soğuk ya.
Üşüdün mü?
Üşüdüm aşkım. Döndüm. Yemekler var.
Aynen.
Ne yiyorsun?
Chips. Abla ilk defa tekne.
Evet, ilk defa tekneye biniyor. Sor bakalım beğenmiş mi, güzel mi, hoşuna gitti mi?
Gimana kakak, senang nggak diajak naik kapal?
Alhamdulillah seneng sih seneng, cuman nggak kuat dinginnya.
Korkuyor. <laughs>
<laughs> Soğuk ve korkuyor.
Soğuk ve korkuyor, evet.
Diajak lagi mau nggak?
Mau tapi jadi penonton, tapi maunya siang. Subuh-subuh banget nggak kuat, tangan kayak habis megang es tuh loh. Ya.
Uh, çok soğuk ya.
Hmm, Baal.
Yemek güzel ama değil mi balığı?
Yemek güzel.
Balık güzel.
Nasıl gidiyor Erdal abi?
İyi Allah'a şükür olsun.
Evlilik nasıl?
İyi, iyi, çok şükür. Bütün dostlara tavsiye ederim. Türk, Türk, Türk bayanları biraz zoruna gidecek ama biraz artık kendilerine düzen versinler.
Memnunsun. Evet.
Yani o yüzden Allah razı olsun. Ben memnunum hayatımda.
Sen mutlusun.
Hamdolsun, şükürler olsun Mevlana.
İyi bakalım. Zaten Esila var. Es Esile'ye de iyi bakıyor.
Tabii.
Dün geldik, misafir ettin bizi.
Tabii tabii.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz şimdiden.
Allah razı olsun cümlemizden. Benim zaten kızıma Allah razı olsun anne şefkatiyle yanaşıyor. O bana yeter.
Evet.
O yeter bize.
Kendi eliyle yemek yediriyor. Şey yapıyor.
Allah razı olsun. O yüzden iyi, çok şükür. Ben mutluyum. Ben razıyım senden. Sen de razı mısın hayatım?
Mutlu musun?
Mutlu mutlu.
Belli halinden.
Orang nggak mut senang nggak?
Hmm? Senang, alhamdulillah. Ya senang lah sama suami.
Mutluyum.
<laughs>
Eh?
<laughs>
Çok sevdim.
Evet abi çok seni çok sevmiş.
Allah razı olsun cümlemizden.
Evet, izlemeye devam edin arkadaşlar. Ara ara atacağız böyle. Etrafımızda zaten tekneler var.
Orang tekne var.
Martılar zaten böyle.
Güzel şu.
Sabah geldiğimizde çekemedik. Ee, soğuktan gelirken çekecektik. Saat altıda evden çıkış yaptık. Buraya gelmemiz yediyi buldu. Ama bayağı üşüdüler. Ama baştan dün akşam konuştuk, anlaştık. Bak üşüyeceksiniz, bilginiz olsun diye. Onlar da kabul etti. Kaçtı mı lan? Ee, bak.
Bir tane.
Ta neresinden yakalamışız? Şuraya bak. Allah Allah.
Kecil banget.
Hem de gopez tutmuş.
Uzman.
Bir tane almış.
Bu kadar mı denk getiririz ya?
Ne güzel işte.
Musa abi bir tane aldık yavru.
Gopez, gopez, badem.
Itu lagi mancing.
Ikan pertama.
Ikan pertama.
Al, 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 al. Nanti.
Oh, iki tane mah.
Ya iki tane, üç tane bak.
Üç mü?
Bak bir tane iç. İçeride yok mu abi?
İçeride. Aşağıda.
Bende var da.
Ah, küçük mü? Aşağıda. Tamam aşağı şöyle. Ah, maşallah. Dört tane olmuş. Ya satu jam penuh ember kita pulang pipis. <laughs> Kaç tekne var burada? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz var. Sekiz tane. Martı'da balık bekliyor arkadaşlar. Ve Yunus balığı balık yiyor. Yunus balığı var burada.
Bak, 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 bak.
Ayağına bak. Dikkat et. Buraya basma. Yandı.
Hadi.
Tamam.
Baksana.
Hem de iki tane.
Sen sini var mı? Bir, iki,
İki tane değil mi?
Getir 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 getir.
üç.
Sana mı takıldı abi o?
Oh, oh.
Yok yok. Getir buraya.
Şey makine makine takıldı.
Vay!
Ha.
Tamam.
İki tane var.
Ver bana.
Bak, bak, bak.
Makine takılmadı.
Ha dur, ucuna gelmişti ondan. Al sen de abi. Kaçtı mı lan?
Ha, kaçacak, kaçacak abi.
Yok. Ama öbürü gitti.
Gitti mi?
Öbürü gitti.
Ya keşke.
Al.
Ya.
Gitti mi? Gitti.
Tuh, gitti.
Gede dapatnya ya.
<laughs> Heeh.
Tam yukarıda yakaladım biliyor musun?
Tahu aku belum ada yang.
Şimdi olan oldu. Saat birde eve doğru gidiyoruz. Denizden çıkıyoruz. Alhamdulillah yirmi tane balık tuttuk arkadaşlar. Erdal abi sayesinde teşekkür ederim. Kusura bakma uzun video yapamadım çünkü denizin ortasında çok korkuyorum. Bir de hava çok soğuk, teknenin içinde sağa sola sallıyor, başım biraz dönüyor ve belki bu kamera denizin altında düşecek diye kısa video yaptım. Eğlendik, mutluyuz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.